Arkadaşlar selamlar. Mutlu huzurlu bir gün diliyorum. Evet, bugün sizlere çok güzel, çok beğenilen bir havlu modelim var arkadaşlar. Kalpli bir model. Çok ilgi gördü, çok sevildi. Çok da ağır. E, havluda da çok şahane duruşu var. Evet, bunu anlatmaya çalışayım inşallah bugün sizlere. Şimdi e, ilk zeminden başlıyoruz arkadaşlar. Burada dikkat etmeniz gereken şey e, zürafaları aralarının çok seyrek ya da çok sık olmaması. Bu ayar e, tam buna göre. Defalarca çalıştığım için bu havluya, bu modele e, sayılarını falan tamamen ayarladım ve sizlere de sunacağım arkadaşlar. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken bir husus daha var. Bu e, K tekniğini yaparken bilmeyenleriniz vardır mutlaka. Burada ipleri sağa doğru çekmek iğneyi arkadaşlar burada. Gördüğünüz gibi ortadan alıyoruz. Şu şekilde ipi sağa doğru çekiyorum. Üste çıkıyoruz. Burada da ipi yine sağa doğru. Ama düğümü mutlaka elinizin altında sıkıştırarak tutun, çekin. Tekrar gösterelim. Kayaları ve e, ayaklarını yaparken kalın iğne kullanıyorum. Bakın bu şekilde birbirine çok düğümleri yaklaştırmadan gördüğünüz gibi. Evet, bu şekilde bunu tamamlıyoruz. Şimdi bu haliyle biraz eğri büğrü olacaktır mutlaka ama e, üstünün zürafasını geçtiğiniz zaman şekil alıyor. Tam ayarında oluyor arkadaşlar. Bu şekilde buna dikkat ederseniz bu şekilde olacaktır. Şimdi kayalara geçelim.
Evet arkadaşlar, sıra şimdi bunun kayalarını ayarlamakta. E, çiçeğin aralarını ayarlamakta. Bunu sayarak e, hallediyoruz. Çünkü e, saymadan bu kesinlikle olmaz. Bu çiçeklerin araları tam ayarında güzel bir şekilde olması gerekiyor. Şimdi bunun püf noktası nedir arkadaşlar? Şu alttaki hmm, direkler seksen dokuz tane olması gerekiyor ki üstteki sayıları ben tutturabileyim. seksen dokuz, en fazla doksan. Bundan aşağısı tabii ki olabilir. Ee, seksen dokuz doksan yani aşağıda olur ama yukarı kesinlikle daha fazla olmasın. Çünkü şu aralar çok açılıyor o zaman. Bu çiçekler de tabii ki haliyle şöyle şekilsiz bir hal alıyor. Buradaki sayımız seksen doksan arası. Evet, her bir kaya sekiz sıra, iki, dört, altı, sekiz. Bu kayanın yapımı kanalımda var. Püf noktalarıyla falan anlatmışım arkadaşlar. Şimdi bunu, buna yirmi üç tane zürafa lazım. Bunun altındakine yirmi üç tane zürafa. Bu kaya yirmi üç zürafadan oluşuyor. Ve bu aralarda da on altı zürafa bıraktım. Bu şekilde saydığınız zaman e, hesap ortaya çıkar. Evet, ben bunu e, çalışırken bazen çokça delirmişliklerim, çokça kesmişlerim vardır arkadaşlar. Çünkü zor bir model dediğim gibi, ama sayıyı tamamen oturttuğunuz zaman ki bu sayılarda hiçbir sıkıntı yok. Ama bu tabii ki de sizin el işçiliğinizde e, kullandığınız ipte fark eder. E, ben polyesterle kullanıyorum, çalışıyorum. E, eliniz büyük olabilir, küçük olabilir. İşte orada benim yapabileceğim bir şey yok. Şimdi burada şu kayayı da biraz göstereyim. Evet, diyelim ki e, bir iki zürafa fazlanız var. Bu zürafayı nasıl kaybedersiniz arkadaşlar? Bu da çok basit. Ben ne yapıyorum? Şimdi her şeyin e, yaprağın arasında üç tane, üçüncü zürafaya yaprağa basıyoruz ya. Burada bir, iki, üç. Üçüncüde başlıyoruz. Ne yapıyorum? Sıkı gördüğüm bir yerde, mesela şuradaki zürafalar çok sıkı geldi gözüme. Bir, bir taneyi kaybetmem lazım. Ne yapıyorum? Bunları sıkı bir şekilde burada yapıyorum. Dördüncüyü de yapıyorum arkadaşlar. Burada bir zürafa kaybetmiş oluyoruz. Bu sefer dördüncüye, ama bir kayada sadece bu hileyi bir kere yapın.
Yani bir, iki, üç kez yaparsanız o kayanız yayılır. Hiç güzel bir görüntü olmaz. Çok da çirkin durur. Evet, bunu bu şekilde, bu kayanın yapılışı da biraz zordur haliyle. Bunun da ip çekişleri önemli arkadaşlar. Bunun ip çekişlerini de mümkün olduğu kadar yukarıya, ileriye doğru hafif sola kaydırarak çekmeniz gerekiyor. Evet, bu şekilde yukarıya, ileriye. Şurada şu aralık kalsın. Yani şurada bir ip şeyi kalsın, bölümü kalsın. Tamamen düğümleri birbir yakınında yapmayın. Çünkü o arayı dolduracağız zaten. Kamera önünde zorluk çekiyoruz arkadaşlar. Bu iş kolay iş değil. Evet. sekizinci sıradayım. Yukarıya çıkalım. Eklemeyi göstereceğim. Kirpiklerinizi uzun tutmayın arkadaşlar. Uzun tuttuğunuz zaman da kayalar güzel olmuyor. Biraz nazlı bir kayadır. Bunu e, ayarında yaparsanız çok güzel durur ama ayarsız yapıldığı zaman hiç hoş olmaz. Eğri büğrü bir şey olur. Görüntüsü de güzel olmaz. Evet, son bir adım kaldı. Evet. Tepeye çıktık. Şimdi burada sinek kanatlarını ikiliyoruz. Artık yarım bıraktıklarımızı tamamlamamız lazım.
Birinciyi yapıyoruz, tamamlıyoruz. Aşağı iniyoruz arkadaşlar. Bu ipi de çekmeyin. Burada zürafasını e, ipi çekip de kayayı eğmeyin. İkinciyi de yapıyoruz. Tamamlıyoruz. Ama buradaki şey arkadaşlar benim benim yaptığım yerden ille sizin aynı yerden tutturmanız gerekmez. Belki sizin çiçeğiniz daha büyük olur. Bu sefer bu ikinciden tutturun. Benim çiçekler biraz küçüldü çünkü suni ip çalıştım. Suni ip çalışınca da polyestere geçtiğim zaman e, elim küçülüyor. O yüzden bir sıra aşağı indim. Şimdi burada bunu da yaptıktan sonra evet bir, iki, üçüncünün ucundan çiçeğimi alıyorum. Bunun yapraklarını da bu şekilde yaptım ben. bir, iki, üç tane koydum. Şurada bir tane yaprak arada boşta. Şimdi tam bunun şu ucundan bakın. Şuradan taktım. Çiçeği şöyle arkaya aldım. Buralar biraz insanı bunaltıyor ama sabırlı olursanız her şey olur. Evet, çok sıkmamak kaydı ile bunu buradan tutturdum. Bakın. Şimdi devam ediyoruz. İndik. Bir yaprak daha yapıyoruz. Elim biraz kalabalık oldu. Göremiyor olabilirsiniz ama. Evet, bu yaprağı da yaptık. Burada arada bir yaprak olmuş oldu. Yani ara veriyoruz burada bir tane. Şimdi tekrar aşağı iniyorum.
Tekrar aynı şekilde yaprak yapıyorum. Yaprağın ucunu alıyorum. İğneyi, ipi. Evet, burada da şuradaki yaprağın ucundan takıyorum. Bakın. Yine aynı şekilde. Bunu <clears throat> sonradan kayaları önce yapıp da çiçeği sonradan <clears throat> kontür geçerken de takabilirsiniz ama e, ben bu şekilde yöntemini buldum. Daha kolayıma geldi ama sayılarını bildikten sonra, mesela bu sayıları ben size verdim. Bu sayılar size çok yardımcı olacaktır. Ben bunları ayarlayana kadar epeyce uğraştım. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Kontür geçerken de takabilirsiniz. Tabii ki önce kayaları yaparsınız, sonra kontür geçerken çiçekleri de ekleyebilirsiniz. Tercih sizin arkadaşlar. Geri kalan yaprakları da bitiriyorum. Ondan sonra keseceğiz. İsterseniz ipi kesmeden de bu yürütebilirsiniz zürafalarla birlikte. Ama ben uğraşmayacağım. İp takayım. Evet sevgili canlar, şimdi burada yaptık. Çiçeğimizi ekledik. Güzel bir şekilde indik. Ne yapıyoruz? Burada on altı tane sayacağız. Şimdi burada bakın. Buradakinin bir tanesi kullanılmış. Bu direğin bir tarafı kullanılmış. Bunu saymayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altıncıyı ne yapıyoruz? Diğeri yarım kalmıştı. on altıncının biri burada, biri de burada olduğu için bunu da buradan başlayacağız. Çünkü sayılar e, ayarlı olduğu için atlamak yok. on altı ise on altı. Aman çıkma. Hadi ya. Evet.
Zor bir iş arkadaşlar. Zor. Bu iş zor. Evet, burada başladık. Ama pes etmiyoruz tabii ki de. Yine burada yaprağa başlıyorum. Şimdi bir tane. Dediğim gibi arada bir hileler yapıyoruz bu oyalarda. Çünkü denk düşmüyor. Kesinlikle bir kenardaki zürafa sayısıyla diğer kenarın zürafa sayısı aynı düşmüyor. Yani ben düşüremiyorum. Mutlaka beş on zürafa ya da beş altı zürafa oynuyor. Onları da küçük hilelerle ben halledebiliyorum. Nasıl yaptığımı sizlere de anlattım. Yani hilemi bile <laughs> anlattım. Şimdi bir tane yaptık. Evet, aynı şekilde aralarda dediğimiz gibi üç tane. Eğer gerekirse çok sıkı yaparak zürafaları dörde çıkarıyoruz. Bir zürafayı kaybetmek için. Ama bunu e, bir kayada bir kere yapıyoruz. Çok sıksa zürafalarınız, aşırı sıksa bu sefer e, dörte de yapabilirsiniz hep hepsini. Bilmiyorum. Evet, burada bir ikinciye çıktım. İkincinin ilk yaprağını yaptım. Şimdi alıyoruz çiçeğimizi. Ee, burada nereden yapıştırıyoruz onu? Bu ortadaki kalıyor. Buradakinin <clears throat> bakın şuradan bir tane tutturmuşuz çiçeğe. Bu kalıyor. Bunun da şu ucundan. Dediğim gibi şart değil ille bu ucundan tutturulacak diye. Sizinki farklı düşer. Diğer ucundan tutturmanız gerekir. Onu da yaptıktan sonra anlarsınız. Yani bir kere çiçeği böyle tutturun. Kayayı bitirin. Bakın ki e, nerede bir sorun var. Eğer çok çektirmişse diğer ucundan tutturun. Şundan tutturun. E, çektirmemişse e, bundan tutturun ya da bir üst sıradaki e, yapraktan tutturun, beyazdan.
Bu tamamen size kalmış. Yani nasıl olursa. Şimdi burada benim bu tekniğim, benim yaptığım ayarlamalar, bunlar benim elime göre. Sizinki nasıl olur, ee, onu da siz ayarlayacaksınız artık. Ama verdiğim sayıları tutturabilirseniz arkadaşlar bu model bu şekilde mutlaka düzgün olacaktır. Ve bu şekilde devam ediyorum kayaya ben. Burada yaptığım gibi kayanın anlatımı dediğim gibi YouTube'da var, sayfamda var, aşağılarda videolarda var. Videolarıma beğeni yapmanızı da istiyorum arkadaşlar. Evet, kayaları böyle dik muntazam nasıl yapılır onun püf noktaları var. Şimdi yaprağa geçelim, dal kısmına geçelim, onu da anlatayım. Evet, yeşil ipimizi aldık, e, iğnemize taktık. Şimdi burada ne yapıyoruz? iki, dört, altıncı zürafaya yeşilimizi bağladık. Şu çiçekleri şöyle aşağıya alalım. Elimizi düzeltelim. Çalışma ortamı ayarlayalım. Şimdi burada aynı yere bir tane zürafa yaptım. Hemen yanındakine bir tane daha yapıyorum. Hemen yanındakine bir tane daha yapıyorum. Baştakine bir artırma yaptım. Yanındakine ve yanındakine üç zürafa olmuş oldu. Şimdi ipimizi geri aldık. Evet, bu sol taraftan artırma yapıyoruz arkadaşlar. Bu başa kadar hep bu şekilde devam edecek. Ben bunda bazen bu tarafta çift oluyorum. Çünkü bu taraf alçak kalmasın diye. Şuradakini kısa tutmanız gerekiyor. Baştaki artırmayı. Eğer kısa tutarsanız o sorun ortadan kalkıyor. Yani o kadar alçak kalmaz. Evet, bakın bu uzun oldu. Hemen kendini belli ediyor. Neyse, önemli değil. Buraları çift dolarsam düzelir. Evet, bu şekilde bunu çıkacağız arkadaşlar. Ne yaptık burada?
Sol taraftakini artırıyoruz. Bunu yaparken e, bu tarafa doğru çok ipi çekip de e, bu dalın çok eğilmesini e, engelleyin arkadaşlar. İpi çok çekmeyin. Eğilmesin. Çünkü ne kadar eğilirse bu taraftaki zürafalar daha aşağıda kalıyor. Ve dal da çok fazla eğilmiş oluyor. Çiçeği bu sefer e, ucu ucuna getiremeyiz. Çirkin olur. Buradan artırma yapıyoruz. Ben bunu tamamlayayım bu şekilde. Evet arkadaşlar, e, kamera önü çalışması ve kamera arkası çalışması farka biraz bakmanızı istiyorum. Evet, buradan anlayın ki kamera önünde zor. Şimdi burada e, yaptığım işlemi e, üç zürafayı ikiye, ikiye düşürmek istiyorum. Artırmadan bir sıra daha yapıyorum. Kaç sıra çıktım burada ben? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç sıra. Bu sizin işinizde tabii ki değişebilir, değişkenlik yapabilir. Şimdi burada iğneyi arkaya alıyorum, ipi alabilirsem. Evet, şimdi bu çiçeği böyle yatırıyoruz öne doğru. Burada şuralardan bir tane çiçeğe, bir tane yeşile birleştiriyorum. Aynı şekilde bir tane buradan, bir de buradan. Bu kadar. Gördüğünüz üzere. Burası mı? Hmm, sıkıntı değil. Ütülenince geçer ya da kesip <laughs> yeniden yaparım. Evet, aynı şekilde diğer e, küçük yaprağı da yapıyoruz, dalını. Ama bunu üçlü değil ikili başlıyoruz. Nereden başlıyoruz? Hemen buradan Yine yeşilin altından bir tane geliyoruz yanına, bir tane daha geliyoruz yanına. Buradan bakıyorum. Şurada bunu nereden ekleyeceğiz? Şöyle eğri bir şekilde gelip şu çiçeğin arasına getirebilmem için bir tane daha geliyorum. Sıkıntı değil. iki üç gelebilirsiniz. Şimdi burada e, bir tane daha batalım. Aynı yere. Burada da artırmayı bu sefer sağ taraftan yapıyoruz. Geri alıyorum. Artırma sağdan arkadaşlar. Bu seferki bu tarafa doğru eğilecek. Ne tarafa eğdirmek istiyorsanız o tarafa artırma yapın. Bunu çok çıkmayız. Ben bir tamamlayayım. Evet, bunu da dokuz sıra çıktım arkadaşlar. dokuz çıktım. Yine tekrar ipi arkaya alıyorum. Tekrar çiçeği aşağı doğru katlayarak. Şimdi burada şu tarafa yaslı olması gerekiyor. Çok fazla arada kalmadı çiçeğin arası. O yüzden nereden uygunsa oradan ekleyin. İlle şeyden olacak değil. Aynı yerden. Bir tane yandan taktık. Bunu da şuralardan takalım. Evet, bu şekilde bu çiçeğin dalı bu tarafa doğru yatmış oldu. Bu da bu tarafa doğru yatmış oldu. Şimdi bunları arkadaşlar şuralardan bir tane küçük üç kirpikle başlayarak bir küçük yaprak, buna da iki, dört, altıncı sıradan üç kirpikle bir yaprak başlayın. Yanlardan artırarak altı sayısını bulun. altıdan sonra kesin ya da yedi, şu yaprakla şunun arasına bir yaprak ekleyerek şuraya yaprağın ucunu tutturmanız gerekiyor. Şuraya tutturmanız gerekiyor. Yani bu dal ile bu yaprağı burada bağlamanız gerekiyor ki daha sağlam dursun. Şimdi video uzadığı için arkadaşlar ya da onu da bir çalışıp son haliyle göstereyim.
Evet arkadaşlar, ne yaptım? Yaprağı yaptım. Buraya da bir yaprak yaptım. Şuraya da yaptım. Bu yaprağı üç ile başladım. altıya kadar artırdım. Sonra kesmeye yakın en sonki zürafaya şöyle bir iğne atıyoruz ve şuna da bakalım bu şeye mi geliyor? Bu kaya yaprağı mı, buraya mı? Hangisine denk geliyor? Onu ayarlayalım. Ee, sanırım şu yukarıdakine. Ona ve şuna ikisini birlikte takıyoruz iğneyi. Şöyle bir düğüm atıyoruz. Çektik. Ve şu ipi şöyle arkadan çekelim. Düğüm arkaya kalsın. Önden gözükmesin arkadaşlar ve işlem tamam. Hepinize kolaylıklar diliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.